Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza yeni gelen içeriğe bakacağız ve ardından tabii ki de tüm hesaplarda paket açılımına geçeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ben sözü çok fazla uzatmadan ilk hesaptan başlamak istiyorum. Buraya geldiğiniz anda zaten oyuna giriş yaptığınız an görmüşsünüzdür ama ben yine de böyle göstermek istiyorum. Öne çıkan bölümüne baktığınızda bugün alabileceğiniz tam tamına dört tane bedava ödülümüz var. İlk olarak Festa Junior etkinliği göstermek istiyorum. Bedava doksan bir gen Mascherano kartını alabilirsiniz. Tüm hesaplara bu kartı almayı lütfen unutmayalım. Son iki tane ödül kalmış zaten geriye. Baktığımız zaman iki yüz cevher ve yüz dört gen Zico kartını alacağız. Gol atma serisi paketi oyuna geri döndü ve buradan yüz bin cevher, ardından iki, pardon yüz bin jeton, ardından iki yüz cevher ve sonunda seksen beş artı oyuncu paketini bedava bir şekilde alabilirsiniz. Çok da önemli ödüller değil tabii ki de ama yine de ben ödülleri almanızı tavsiye ediyorum. Kapatalım. Öne çıkan aktiviteler bölümünü göstermek istiyorum. Bu aktiviteler bölümünde neler varmış? Bugün alacağımız ödül bir tane paket olması gerekiyor ve bu paket genelde güzel oluyor. Yani şanslı olduğunuz takdirde standart paketten iyi bir kart çıkabilir. Hemen alalım. Mesela doksan yedi gen Koke çıkardım. on beş milyon coins kasmayı başardım. Takas bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Dün biliyorsunuz tüm kartlar paylaşıldı ve kartlar bölümünde bizler bir tane kartı görmemişiz. Yani bizlerle paylaşılmamış tabii ki de. Özel bölüme baktığımızda yüz dokuz gen Kaka kartı işte burada takas bölümünde bulunuyor. Ve bu kartı almak için şöyle takas koşullarına baktığımızda üç tane yüz yedi artı, üç, beş tane yüz altı artı ve üç tane yüz beş artı oyuncu kullanmamız gerekiyor. Zayıf ayak dört özellikleri şu şekilde olan bir Kaka kartını, yüz dokuz gen Kaka kartını buradan takas bölümünden alabilirsiniz. Beklemediğimiz bir anda takas bölümüne eklenen bir oyuncu oldu. Hemen geri dönelim ki zaten etkinlik geldiğinden bu yana o bölüme sadece bir Eto eklendi. O bölüme değil aslında. Bir diğer bölüme Eto kartı eklendi. Onun dışında bir kart gelmiyordu zaten. Ama güzel olmuş. Özel bir Kaka kartı bizler bölümde gördük. Görev modunu göstermemize gerek bile yok. Futbol merkezine geçmek istiyorum çünkü biliyorsunuz futbol merkezinde maçlar yenilendi. Bu maçları oynamayı lütfen unutmayalım. Alacağınız yüz gen, yüz bir gen kartları uzatmalar fişi almak için takasta kullanabilir ve yani takasta kullanabilirsiniz ve falan hiçbir şey yok. Geri döndüm. Canlı etkinlikler diyelim. Aqua Inferno etkinliğine baktığımızda bu etkinlikte neler varmış? Bu etkinlikte şöyle sol tarafa doğru kaydırdım ama ödül bölümünde bir değişiklik falan göremiyoruz. Yani ödül bölümü artık bitti zaten. Yukarıya baktığımızda etkinlik iki hafta sonra bitiyor zaten. Yeni bir bölüm, eşleştir bölümü buraya gelmiş. Ve bölüme geldiğim anda ne yapmamız gerekiyor? Bölümde puan harcamıyoruz şu an.
Bilmiyorum, belki haftaya harcayacağız ki harcayacağımızı tekrardan düşünmüyorum. Ama burada üç bin yüz doksan puanımızın olduğunu görebiliyoruz. Maç oynayacağız. Günlük maçları tamamlayarak oyuncu öğelerini çevirme fırsatları kazanın diyor. Her maçtan sonra iki kez çevirme ödülünü talep edebilirsiniz. Bir tane maçı tamamladım. Her gün bir tane maç tamamlayabilirsiniz. Alacağınız ödül on bin jeton ve aşağıda görmüş olduğunuz Aqua Inferno fişi olacak. Ve ilk olarak Inferno bölümünde iki tane kart çevirebiliriz. Mesela ben şu karta hemen bir tıkladım. İkinci sırada bulunan kart Scholes kartını buldum. Bir kez daha bir diğer karta tıkladığım anda görmüş olduğunuz gibi bulamadım maalesef. Kalan süre bir diyor burada. Bir kez daha çevirme hakkım varmış. Evet, Scholes ve Timber kartının nerede olduğunu artık biliyoruz. Geri çevirdim. Bakalım kalan süre bir. Scholes kartını biliyorum. Bir diğer kartı da bulmam gerekiyor. Hemen mesela sağ üstte tıkladım. Benim bu kartı bulmam gerekiyordu ama bulamadım maalesef. Görmüş olduğunuz gibi Scholes kartı burada. Bilmiyorum herkes de aynı mı? Diallo kartı ilk sıra beşinci ödülde bulunuyor. Geri çevir diyelim ve Aqua Inferno paketimiz. İki kez çevirdik zaten. Ben şansı yarın tekrardan deneyeceğim. Maç zaten burada. Bir kez daha tamamlayacağım ve bakalım bu bölümden oyuncuyu kartı bulabilecek miyim? Toplamda eşleştirmek için iki kopya öğeyi çevirin diyor ve ekstra Aqua Inferno jetonları kazanmak için mümkün olduğunca çok oyuncu öğesini eşleştirin diyor burada. Ve ödüllere baktığımızda Aqua Inferno fişi, Aqua Inferno fişi ve Aqua Inferno fişi. Yani bölümden alacağımız tek şey Aqua Inferno fişi olacak. İlk hafta Inferno bölümü açık. Dilerseniz aslında bu bölüm çok gereksiz olmuş. Yani hiç gerek yoktu bence böyle bölüme. Bilmiyorum, belki de ihtiyacınız olabilir, puan olmayabilir ödül bölümünde bulunan ödülleri almak için. Ama mesela ben etkinliği oynadım, tamamladım, bitirdim. O yüzden bu bölümü oynamama hiç gerek yok. Neden böyle bir şey yaptıklarını gerçekten bilmiyorum ama belki de etkinliği yeni başlayanlar için güzel olmuştur. Bilmiyorum, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz ama etkinliği bitirdim. Söylüyorum tekrardan, oynamama gerek bile yok. Usta beceri oyunumuz her gün beş tane beceri oyunu tamamlayabilir ve toplam iki yüz seksen yıldıza ulaştıktan sonra burada görmüş olduğunuz yani mükemmel ötesi falan değil, dandik ödülü alabilirim. Yıldızları yine de biriktiriyorum. Son ödülü belki de logoyu alacağım. Eto kartını Eto logoyu almak için oynuyorumdur. Bilmiyorum artık. Ki zaten bu beceri oyunlarını oynuyorum. Neden? Görev falan tamamlamak için tamamen ana bölüme baktığımda yeni hafta haftalık görevler yenilendi tabii ki de. Haftalık görevlerden bakalım bugün, yani bu hafta Toplam yirmi Aqua Inferno parçası alabiliriz. Ödülümüz iki tane Mascherano kartı olacak. Eşleştir bölümüne geri dönmek istiyorum. Çünkü abi bu bölüme özel bir atıyorum Aqua Inferno parçası olabilir de beş parça olur. Önemli aşama ödüller bölümünde aslında Aqua Inferno fişi değil de Aqua Inferno parçası olsa bu etkinliği sadece ben değil herkes oynardı. Bölümü herkes oynardı. Ama şimdi aynısı, bilmiyorum, aynı şeyi söyleyemiyorum maalesef. Galeri bölümüne geçelim. Burada neler varmış bir bakalım. Üçüncü hafta kartları artık burada. Çok söyledik, keşke böyle olmasa dedik ama yüz dokuz gen Santrafor Bale kartı burada. Rivaldo almak için bin puan, iki tane yüz dokuz gen kart, Cafu ve Bale kartını almak için bin beş yüz puan harcamamız gerekiyor. Cafu kartına tıkladığım anda özellikleri görüyorsunuz. Güzel bir sağ bek şu an oyunda bulunuyor. İhtiyacınız olduğu takdirde sizler bin beş yüz puan sonrası alabilirsiniz. Sol ayak üç maalesef ama diğer özellikleri gerçekten iyi. Bale kartına baktığımızda sağ ayak dört canavar gibi bir özelliği var. Ve ekstra çok fazla özellik, etkili sert, serbest vuruş, plase şut, doğal yetenek, füzeci özelliklerini görüyorum. Beceri hareketi üç, pardon dört yıldız, dayanıklılık dört buçuk yıldız. Yani böyle bir kart şu an oyunda bulunuyor. Dilerseniz alıp takımda kullanabilirsiniz ki umarım paketten falan bir yerden çıkarır. Şu galeri bölümünde ihtiyacınız olan atıyorum Cafu kartı, Rivaldo gibi kartları e, alabilirsiniz. Rivaldo kartına baktığımızda sol kanat ve sağ ayak dört maalesef. beş beş bir sol kanat olsa daha iyi olurdu. Hatırlarsanız sol kanat Utos etkinliğinde Rafinha kartı vardı. Zayıf ayağı dört olduğu için, yani sağ ayak dört olduğu için tercih etmemişti çok fazla kişi. Ama yine de yine öyle bir kart buraya eklenmiş. Rivaldo kartını gördünüz. Hemen Scholes kartına geldiğimiz zaman orta sahada kullanabileceğimiz güzel bir M O ve özellikler burada. Müdahaleden kaçınmaz, uzun pasçı defansa yardım edebilir. Uzun pasçı, füzeci, oyun kurucu, ofansif çalışma oranı yüksek, defansif çalışma oranı orta. Özet bölümü, beceri hareketi dört, dayanıklılık beş yıldız, güzel bir M O. Riquelme kartı beş yüz puan, yüz dört hız, yüz üç şut, yüz yirmi beş pas, yüz yirmi dribbling gibi özellikleri var. Ayağın dışı şut, oyun kurucu. Beceri hareketi beş yıldız, dayanıklılık dört yıldız, dribbling zaten yüz yirmi. Doğal yetenek, oyun kurucu, ayağın dışı şut. Yani fena bir M O değil, güzel bir Merkür ofensif orta saha. Stoper Campbell kartı. Müdahaleden kaçınmaz, sert kafa özelliği var. Boy açısından bir seksen sekiz güzel. Dayanıklılık dört yıldız maalesef. Beceri hareketi iki yıldız. Hemen Marmoush kartına geçtim. Zayıf ayak üç olacağını düşündüğüm bir kart ama zayıf ayak dört ve füzeci özelliği var. Beceri hareketi üç yıldız değildir umarım. dört dört.
Yani fena bir kart değil. Güzel bir ortalama bir santrfor olduğunu söylemem gerekiyor. Robertson sol ayak üç, uzun pas, erken ortacı özelliği var ve sağ ayak üç, beceri hareketi dayanıklılık beş yıldız, beceri hareketi üç yıldız. Güzel. Yani kartlar galeri bölümünde bu hafta bu şekilde. Fena kart mesela Scholes kartı iyi, Bale kartı iyi, Cafu kartı iyi. Yani bu kartlar alınıp kullanılabilir tabii ki de. Marmoush kartı, Riquelme kartları, bu kartlar da iyi tabii ki. Yani galeri bölümünde üçüncü hafta almayı düşündüğünüz bir kart var mı? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Mağaza bölümüne geldim hemen ve mağaza bölümünde bakalım bu hafta geçen hafta olduğu gibi şanslı olacak mıyız? Bir videomda yüz dokuz gen kart çıkardım ve belki yine aynısı olur. Bugün olacağını sanmıyorum ama yine de hemen paketi açmak istiyorum. Bale, Cafu, Rivaldo gibi kartlar bu pakette inşallah yüz dokuz gen kart çıkaracak olsam paketten Rivaldo çıkmaz diyorum. Hollanda bayrağı, ardından bir santrfor geliyor. Liverpool takımından ekranlarınızda Gakpo'yu çıkardık. yüz altı gen, hayırlı olsun. Sıradaki hesap ve sıradaki üç binlik oyuncu paketi. Toplamda doksan bin cevher varmış zaten. üç tane gümüş, iki bronz kart sonrası gelen kart Brezilya bayrağı görmeyiz umarım. Bu kim? yüz dört gen. Stoper geliyor. Torino takımından yüz dört gen galiba. Hemen bakalım, doğru. Sıradaki hesap, bu hesapta Sancho kartını mesela galeri bölümünde görmedik. Sancho kartı burada iki tane farklı kart. Sancho sağ orta ve sol orta. Güzel. Bu olay gerçekten güzel ki zaten etkinlikte bulunan tüm kartların böyle olması gerekiyordu. Ya F C oyununa gelen kartlara baktığımızda böyle bir sistem olacağını düşünüyorduk ama olmadı. İtalya bayrağı Meo geliyor buradan. Kim bu? Rovella'yı çıkardık. yüz beş gen. Bu videoda toplamda altı tane hesapta paket açılımı yapacağım. Diğer hesaplarda bir tık cevher biriktirmeye çalışıyorum. O yüzden günlük teste C paketinden gelen kart dördüncü hesaba yüz altı gen, şu ana kadar yüksek gen bir kart çıkardık. Onun dışında bir kart çıkmadı maalesef. Ve buradan İtalya bayrağı bir kez daha stoper geliyor. Roma takımından buradan kim olabilir düşünüyorum. yüz beş gen Mancini. Bonus takas edilemeyen bir diğer hesapta paket ve buradan İngiltere bayrağını görüyorum. Stoper geliyor. Chelsea takımından kim bu? yüz beş gen. Son hesaptayız ve gelen kart iyi olur umarım ve ben videoyu öyle bitirmek istiyorum. Hollanda bayrağı Meo geliyor. Feyenoord takımından yüz dört gen olur bence. yüz beş gen Timber çıkardık. Az önce e, yeni gelen eşleştir bölümünde kendisini gördük. Hemen geri dönelim ve ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni gelen Yani eşleştir bölümüne baktık. Çok fazla ekstra bir şey yoktu. Güzel bir bölüm geleceğini düşünüyordum. Yani biriktirdiğimiz puanları harcayabileceğimiz bir bölüm geleceğini düşünüyorduk. Yok maalesef olmadı. Sağlık olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.